Bugünkü gezi rotamız tekrardan Kaz Dağları'nın eteklerinde bulunan güzel tatil beldesi Akçay. Evet, bu videoda sizlere Akçay'ın daha hareketli, daha canlı halini göstermek istiyorum. Akçay'da hemen yol üzerinde karting yapılabilen bir alan var. Bugün tarihlerden on dokuz Temmuz iki bin yirmi bir ve yine Akçay'dayız. Akçay'ın yoğun olduğu zamana denk geldik. Yazın ortalarındayız ve Akçay oldukça kalabalık. Bir önceki videomda arkadaşlar biliyorsunuz Mayıs'ta Akçay'daydık ve o videomu da sizlerle paylaşmıştım. Fakat bugün yazın ortalarındayız ve Akçay'ı yoğun zamanında yakaladık. Deniz kabuğunu mu buldun kızım?
Evet bak, çok güzel.
Evet. Arkadaşlar bir önceki Akçay videomun altına bazı arkadaşlar bana e, müsilaj olayından dolayı denize girilebiliyor mu, denizin durumu nedir diye sormuşlardı. E, bizzat Temmuz'un sonunda şimdi buradayız ve denize giren çok insan var. E, müsilajla ilgili herhangi bir sorun görünmüyor. Özellikle bu dönemde denize girilebiliyor mu diye soran arkadaşlara da buradan sorularının cevabını vermiş olayım. Denize girenler çok. Yani bu zamanda gelmeyi düşünüyorsanız denize, e, rahatça girebilirsiniz. Evet, güneş batmak üzere. Gün batımını görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şu an Akçay merkezinin meydanında bulunuyorum. Akçay'ın tarihi, Akçay'da yapılabileceklerle ilgili daha çok şey öğrenmek istiyorsanız Mayıs iki bin yirmi birde yayınlamış olduğum Akçay videomu izlemenizi tavsiye ediyorum. Orada detaylı bir şekilde Akçay'la ilgili her şeyi anlattım. Hı.
Evet, akşam saatlerine doğru ilerliyoruz ve size bu sefer Akçay'ın akşam, e, ve geceye doğru olan zamanlarındaki hareketliliğini göstermek istiyorum. Özellikle Luna Park'a da uğrayacağız. Oranın da hareketliliğini görmüş olacaksınız. Daha önceki videomda Luna Park kapalıydı tedbirlerden dolayı. Ama şimdi, e, Akçay'ı daha canlı izleyebileceksiniz. Evet, şimdi Akçay'ın akşam saat dokuz gibi halini görüyorsunuz.
Bilirim güldürmem devri alemde, bir günümü yüz bin zara yazmışlar. Güldürmem devri alemde, bir günümü yüz bin zara yazmışlar.
Keşke gelseydik.
Olaydı dünyada zalim yaver.
Evet, bu noktalarda tekne turu için biletler alınıyor. Daha doğrusu ödemeler yapılıyor. Burada da yazıyor Ayvalık, Cunda Adası tekne turu, Assos'a tekne turları düzenleniyor ve Ayvalık Adalar tekne turu. Evet, Luna Parkımız da canlandı. Birazdan oraya geçeceğiz.
Have a kneel down policy for absolute secrecy and control.
Every
Have a kneel down policy for absolute secrecy and control.
Always paused long enough to find out life is football in space.
Evet arkadaşlar, Akçay ile ilgili daha fazla bilgiye sahip olmak istiyorsanız özellikle tarihiyle ilgili Akçay videomu izlemenizi tavsiye ediyorum. Mutlaka izleyin. Videomu da sonlandırırken kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Son olarak da sizlerle her zaman yapmış olduğum gibi bu sefer Akçay sahillerinde yapmış olduğum bir resmi paylaşmak istiyorum.